Merhabalar, videoma hoş geldiniz. Bugünkü videom yılın son vlogu olacak. Bir yılı daha devirdik. Acısıyla, tatlısıyla, iyisiyle, kötüsüyle.
Bugün ne yaptım? Hemen şimdi e, mutfağımı toparladıktan sonra gittim yataklarımı da topladım. E, iş güç yapmayayım ki koca sene iş yapmayayım değil mi dermişim de hiç işim bitmiyor vallahi. Kabaklarımı kesmiştim. Bir saat kadar önceydi tabii ki bu olay. O arada gittim ortalığımı toparladım. E, şeker erimeye başlamış. Benim kabak tatlım da çok güzel olur. Ayıptır söylemesi, bak her şeyimi met etmem. E, hamur işlerim o kadar iyi değildir. Yani hamur açma işlerim. Yoksa tatlılarım, kurabiyelerim iyidir. Şimdi içine e, bir tane kabuk tarçın bıraktım. Hatta niye kıyıya bıraktım ki, ortaya bırakmadım. Şöyle birkaç tane de karanfili sağına soluna atıyorum. İşte püf noktası budur. Burada bir tane restoran vardı. Oraya gittiğimizde ben kabak tatlısı sevmem. Ee, sevmezdim daha doğrusu. Yemiş bulundum. Böyle o açık büfeydi. Kabak tatlısı aldım. Allah'ım bir güzeldi, bir güzeldi. Ay anlatamam. Yemelere doyamadım. iki üç kere gidip almıştım. Hayatımda hiç o kadar güzel kabak tatlısı yememiştim. Hala tadı damağımda. Aşçısına da sordum. İçine e, karanfil ve e, tarçın atmamı söylemişti. O zamandan beri öyle yapıyorum. Tabii ki ben arada bir eritiyorum. Biraz fazla pişiriyorum. Daha o pişme süresini tam ayarlayamasam da lezzet harika. Şimdi ben bunu vakitlicene hemen ocağıma koyayım. Akşama kadar soğusun. Tavuğumu da çıkartayım. Onu da bir soslayayım. Bugün tavuk pişireceğim fırında. Evet, ocağıma kabağımı attım. Ee, ne bunun adı? Tavuğumu da misler gibi yıkadım. Geldim. Her tarafını da temizledim. Şimdi şu yanımda dursun. Buraya ne koyuyorum? Birazcık bir çay kaşığı kadar köri. Tavuğun en yakışanı. En... Kapım çalıyor. Bir kapımı açayım. Kırmızı toz biber. Onu da şöyle dolu dolu bir çay kaşığı kadar. Hadi onu biraz daha fazla atayım. Bir çay kaşığı kadar kekik. Benim kekim ev, ev yapımı olduğu için biraz iri. Şöyle biraz kajun baharatı.
Biraz tuz. Biber salçası varsa biber salçası, ben geçen gün bitirdim. Almak da aklıma gelmemiş. Domates salçası koyacağım sadece. Bir yemek kaşığı kadar. Ay, üzerime sıçrattım. Evet. Bunu da hallettikten sonra ne yapıyoruz? Birazcık zeytinyağı. Çok az da su ilave edeceğim. Güzel, şunları bir böyle salçasını çözdüreyim baharatının içinde. Sosumuzu hallettik. Bunu da bakalım gücüm yetecek mi? Kaburgalarını biraz kıracağım. Evet, çıtırtıları duyuyorum. Böylelikle tavuğumuz daha güzel pişecek. Daha lezzetli olacak. Evet. Şimdi şöyle birkaç yerinden de derin çizikler atıyorum. Sos içine güzel işlesin diye. Başka bir amacı yok. Tamamdır. Şimdi tavuğumuzu güzel bu sosa fırçayla mı sürsem elimle mi sürsem bilemedim. Bir fırçayla deneyeyim. Her tarafına güzel güzel sosluyoruz. İçini de soslayacağız. Benim vaktim olduğu için ben tavuğumu bu şekilde buzdolabında dinlendireceğim. Burada biraz sosumuz var. Sosumuza ne yapıyorum?
Dilimlediğim patateslerimi atıyorum. Onları da güzelce bu sostan her tarafına gelecek şekilde buluyorum. Bunlarla işimiz şimdilik yok. İsterseniz havuç ya da başka sebzeler de koyabilirsiniz. Havuç güzel yakışır. Görüntü açısından da güzel olur da şu anda bizimkiler öyle bir sebzeyi yemeyecekleri için içinde boşu boşuna koymamın anlamı yok. Hemen bunları kaldırayım dolaba. Fırınımızı şöyle iki yüz dereceye aldım. Alt üst ayar yaptım. Kabakları bir beş dakika daha pişmesi gerekirken aldım. Borcama koydum. Fırına sürüyorum. Kendi suyuna bakın şunu. Suyla birlikte şöyle borcamda üzerini biraz böyle yanmasını istiyorum. Öyle biraz pişsin. Saatlerimiz dört buçuk oldu. Ben biraz oturdum. Hatta uykum bile geldi ya. Ee, şimdi borcamamın içine aldım tavuğumu, patateslerimi. Ee, yarım çay bardağı da su ilave ettim. Zaten kendi suyu da vardı. Şimdi üzerine bir yağlı kağıt kapatacağım ve fırına pişmeye bırakacağım. O pişerken ben de pilavımı falan hazırlarım. Diğer e, hazırlıklarımı yaparım. Kağıdımı ıslatıp da koydum tabii ki. Şimdi bir saat yirmi dakikaya ayarladım. yüz doksan derecede pişsin. Şimdi geçenlerde e, şu kaba koymuştum sarmamla dolmamdan biraz fazla kaldı, harcım fazla diye. Onları şimdi çıkardım. Şöyle tenceremin dibine e, yağlı kağıt koydum yine. Çünkü şey yok, yaprak falan yok. Dibi şey olmasın, kötü olmasın. Sarmalım böyle ortaya koyacağım bunda sarmayı, dolmayı. Bayağı da gene var burada. Şimdi onların e, pişmesi için ne yapıyoruz? Ocağımıza götürüyoruz. Biraz tuz attım üstlerine. Biraz da e, zeytinyağı. Şimdi şöyle sıcak suyunu da gezdiriyorum. Böyle karlı buzlu atılıyor bunlar. Çalışırken çok yapardım. Dolabımda olurdu. Şimdi artık öyle yapmıyorum tabii ki. Minnacık bir fincan tabağı kapatacağım buna. E, dolma ama içinde sarma da var ya, yapraklar böyle şişip açılmasın diye. Aa, tenceremin kapağını çıkarmamışım.
Bu da pişsin burada. Tavuğum da fırından çıktı. Gayet de güzel görünüyor. O arada pilav da yaptım. Sarmamla dolmamdan biraz koydum. E, çorba falan yapmadım. Bize yeterli bunlar. E, yemeyecek bir şey şu anda yapmam. Bunlardan bile yarına kalır benim. Aa, şimdi gideyim masamı hazırlayayım. Büyük masamı hazırlamadım. Böyle küçük masamı hazırladım. Bize yeterli. Yemeklerimi de getireceğim. Şimdi bize afiyet olsun.
Ben seni görüyorum ya.
<laughs> Ya. Tamam, o zaman ben gelirim.
Bizimkiler içeride müzik dinliyorlar. Ben de şimdi bulaşıkları getirmiştim. Şuraya bıraktım onları. Hem de sizle vedalaşayım dedim. Malum onlar görünmek istemedikleri için o ortamı çekmiyorum. Bundan sonrası için ben de hala devam edeceğim onlarla birlikte. Değişik şeyler yapıyorlar kendi kendilerine. Biz de sıradan bir gün. Hiçbir şey değişmiyor. Her zamanki halleri. Ne yapıyorum? Sizlere iyi bir yıl diliyorum. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.